Ben şimdi size ne diyeyim lan? Ha? Bir oğlu var babacığım, görsen nasıl salak, nasıl salak. Asıl salak sizsiniz lan. Ne hale düştük sofrada?
Gecesi gündüzü birbirine karıştı çocuğumun. Siz bilmezsiniz bu memlekette her gün birileri birilerini soyuyor. Her yer hırsız, her yer arsız dolmuş. Ama Ceyhun'um onları rahat bırakır mı? Bırakmaz. Hepsini teker teker yakalıyor, sokuyor içeri.
Anneciğim istersen korkutmayalım komşularımızı. Zaten ben bu mahalledeyken hırsız giremez bizim mahalleye.
İyi ki varsınız amirim. Sizin sayenizde geceleri daha rahat uyuyacağız. Mahallemize daha kolay alışacağız. Ki biliyorsunuz alışmak sevmekten daha zor geliyor. Yardır Yaren.
Alışmak sevmekten daha zor geliyor.
Alışmak bir yara bağrımda kanıyor.
Sen yokken kollarım
boşluğunu sarıyor.
Alıştım bir tanem, alıştım sana.
Hep beraber. Ya ne yapayım yani? Analı oğullu gerdiler ortamı. Ortam yumuşasın diye şarkıya girdik biz de.
Ulan bir mantı yiyecektik, ne hale geldik be. Neyse ben çaktırmadım Allah'tan da.
Kim? Sen kafadan öttün be.
Vallahi çok duygulandım. Kardeş kardeş ne güzel söylediniz yavrum. Sesiniz de pek güzelmiş ya Rabbim. Allah birliğinizi dirliğinizi bozmasın beyefendi.
Amin inşallah.
Amin. Selamiciyim biz.
Biz de.
Yani bakmayın belki böyle salaş görünür görüntümüz ama ruhumuz zengindir, derindir. Sokaklar dolanır içimizde.
Vay be. Helal.
Siz bir de iş başında görün. <laughs> Dilinden düşmez değil mi oğlum?
Evet babacığım.
Öyle mi? Hepiniz mi böyle güzel yemek yapıyorsunuz?
Yok. Hepimiz soygun yapıyoruz.
Soygun?
Aklınca bir de şekerlik yapıyor orada. Lafı koyunca nasıl açıldı ama gözleri fal taşı gibi.
Ya hala artistlik yapıyor ya. Her şeyi sen batırıyordun. Biliyorsun değil mi?
Allah Allah. Sen çok biliyorsun bir de çok konuşuyorsun ha.
Soya. Soya yapıyoruz biz. Soyayla unu karıştırıyoruz. Soygun.
Filiz olsun, sos olsun.
Ha, soygun sizin yaptığınız sos. Anladım. Ondan. Enteresan tabii, tatmak lazım. Değişik.
Şişt. Bahadır nerede oğlum?
Arkamızdan geliyor. Bahadır. Bahadır.
Şehriban Hanımcığım çok çok teşekkürler her şey için. Mantı şahaneydi. Sağ olun.
Ne demek efendim, yine yaparım ben size. Her zaman yaparım. Güle güle gidin, güle güle. Güle güle gidin. Kurban olurum ben size maşallah. Ne zaman neye ihtiyacınız olursa istediğiniz zaman kapımı çalabilirsiniz. Gece gündüz fark etmez. Sakın darlanmayın, başka kimseye gitmeyin. İyi geceler yavrum, kuzum. Kızım dikkat et, karanlık orası merdivene. Derya, sizin orada bir tane çukur var bahçede yavrum. Ben iki kez düştüm, dikkat et. <laughs> Ay güzellerim. <laughs> Ay çok sevdim ben bunları.
Ya bu kilitlendi mi gene yoksa?
Kitlenmek ne ya?
Ferdi, Karlos. Gidin alın getirin şunu mahalleye rezil olmadan hadi.
Ceyhun, ne kadar asil insanlar değil mi? Hı? Babaları ayrı efendi, oğlanlar ayrı efendi, kızlar desem pırlanta. Vallahi Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun böyle komşuları bize verdi ya.
Öyle anne öyle. İyi ki çağırdın ya. Ben de tanımış oldum. Gerçi yani Derya'yı biraz tanıyor sayılırdım ama.
Derya.
Anne, gözünü seveyim.
Hadi kalk kalk çöpleri at, kokacak.
Duramaz bizim evde çöp. Bizim evde çöp duramaz. Neden? Neden? Çünkü Şehriban Hanım uyuz olur.
Dur dur şunlar da kaldı.
Bahadır, gel oğlum.
Dur şunları unutma.
Gel.
Aç.
Bu gene kilitlendi.
Güzel bağla.
Tamam tamam anne. Dur kovasıyla alalım. Yerlere damlamasın Şehriban Hanım hanlarına.
Döndürelim.
Makine soğumuş, döndür. Makine soğumuş.
Bahadır, oğlum Bahadır. İçsene şu suyu.
Bu sefer uzun kilitlendi ha.
Hep böyle midir?
Bunaldığında panik varsa atak var.
Bence anladı. Daha fazla burada durmamamız lazım.
Ya sen rahat ol, bir şey olmaz.
Ben gideyim ışıkları kapatayım.
Sakinle. Şunun nerede bunun ilacı nerede?
Kimde antidep?
Abi bilmiyorum da korkutuyorsunuz çocuğu. Sizin yüzünüzden bu hale geliyor.
Bize ne alakası var? Almadık mı bunun ilacını ya? Ha dur la bende. Al.
Bahadır. Al bakayım.
Ya niye içiriyorsunuz ki bilip bilmeden?
Biliyoruz biliyoruz. Bildiğimiz ilaç.
Ya reçeteli ilaç, sen karışmasana.
Bir kendisine soralım, belki içmeyecek.
Bize cevap veremiyor ama tedaviye cevap veriyor. Bir karışma be kahküllü.
Aa, burasında tutuyor ilacı.
Yut yut.
Anne?
Yavrum.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Kızım yok bir şey, sütünü içmedin annem.
Anne, bu aramızdaki süt alışverişini bıraksak mı artık 30 yıllık?
Olur mu Ceyhun? İçeceksin ki kemiklerin güçlenecek. Kısa boylu kalırsın hadi. O ne?
Bu şey... Derya'nın broşu. Çarpıştığımızda düşürmüştü de.
Derya'nın broşu. Niye vermedin akşam?
Ne bileyim. Anne aklıma gelmedi öyle bir anda kalkınca onlar işte.
Kız sen de akıl mı bıraktı gelmez tabii aklına. <laughs> Bir de böyle böyle okşuyorsun. Neden? Neden? Onun eli senin eline değiyormuş gibi hissediyorsun değil mi? Kokusu geliyor burnuna.
Anneciğim iyi geceler.
<laughs> İç, iç bitir. Bitir, bitir. Dik, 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 dik. Aferin dik, dik, dik. Bir kere de, bir kere de. Hadi şifa niyetine. Aferin, aferin kuzum, aferin. Ver. Hadi, hadi yat, iyi geceler.
İyi geceler.
Ay Ceyhun. Ay, unuttum.
Ya.
Olur. Ama annem. Hadi yat. Kaçta kalkacaksın?
Anne kurdum saatimi, tamam.
Nasıl oldu Bahadır?
Abi makine hala soğuk esasında. Çok normal abi. Bu çocuk bütün gün kitap mitap okuyor. Freud Murad. Tabii kafa gidiyor.
Neyse beni iyi dinleyin. Olan oldu. Bu işe girdik. Bundan sonra Ceyhun diye bir belamız var artık.
Abi be, istiyorsan yarın sabah boşaltalım evi, taşınalım.
Ya ben sahi bunu niye akıl etmedim ya? Bugün adamın polis olduğunu öğren, yarın kaç. Senin gibi deniyor mu lan bu adam? Sizin kuracağınız tezgahım ben.
Abi ama aşk olsun ya. Mahallede kurduğumuz tezgaha herkes inandı. Ona teşekkür eden yok. Geri zekalının teki polis çıktı diye ihale bize patlıyor.
Ay bu noktada çok özür dileyerek bu gerizekalı muhabbeti nedir Ferdi'cim ya? Ben çocuğa bakıyorum gayet de yakışıklı, karizmatik yani.
Ya bırak Yaren Allah aşkına, nesi karizmatikmiş ya. Anasının kuzusu bir tane deniyor.
Kıskanmayalım.
Ne diyorsun ya?
Ya Kandemir abi ne yapıyoruz peki yani?
Ali Rıza Kaptan'ın fazla vakti kalmadı. Parayı toplayana kadar burada kalmaya devam edeceğiz.
Abi benim yüzümden başınız derde girsin istemiyorum ben.
Derya'cığım, benim kaptana bir can borcum var. Onun içeride çürümesine izin veremem. Bundan sonra herkes dikkatli olacak. Ceyhun'un yanında, özellikle anasının yanında ağzınızdan çıkan her kelime otosansürlenecek.
Bence güvenini kazanalım Ceyhun'un. Arkadaş olalım, kanka olalım Ceyhun'la.
Aa, bak kendine reset attı, kendine geldi bu.
Oğlum ne arkadaş olacağız onunla ya? Ben arkadaş falan olmam.
Olacaksın. Ne samimi ne soğuk. Mesafeli, ölçülü.
Bence de mantıklı.
Sen zorlanmazsın zaten ya. Gördüğümüz ilk polise tanış çık. Nasıl ise.
Ferdi, bak üstüme oynama altımda kalırsın.
Vay vay vay. Sen canım buralarda nefesini fazla zorlama. Bunları böyle face'e falan yaz. Tufancığına falan. Ha?
Ya sen...
Kavga yok. Korku da yok. Biz dün başlamadık bu işe. İşimize bakacağız. Hadi şimdi herkes odasına. Derya, Ferdi, ayrılın. Hadi ayrılın, hadi.
Ben de mi abi?
Hadi canım. Hadi. Ne haber baba? İyi misin? Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?